Merhabalar, bugün 11. sınıf 4. ünite 18. yüzyıl 19. yüzyıl felsefesini ele alacağız. 18. yüzyıl 19. yüzyıl felsefesinin ortaya çıkışı, ayırıcı nitelikleri, 18. yüzyıl 19. yüzyıl filozoflarının felsefi görüşleri, düşünce ve argümanları ile ünitemizi sonlandıracağız. 18. yüzyıl 19. yüzyıl felsefesinin ortaya çıkışını anlamak için kendisinden önceki dönem olan 15. yüzyıl 17. yüzyıl felsefesini hatırlamak gerekir. Bir önceki çalışmamızda uzunca değinmiştik. Hatırlamak için tekrar bakabilirsiniz. 18. 19. yüzyıl felsefesi 15. yüzyılla başlayan bir sürecin birçok alanda sonuçlarının yaşandığı dönemi işaret etmektedir. Bilim, teknik, sanat ve felsefede birçok ürün ortaya konmuş ve toplumsal yapıda dönüşümler yaşanmıştır. Bu dönem filozofları daha çok siyaset, ahlak ve bilgi alanında düşünceler geliştirmiştir. Bu dönemde yeni felsefi akımlar ortaya çıkmıştır. 18. yüzyıl, 19. yüzyıl düşünürlerini ekranda görmekte olduğunuz üzere kitabımızda olduğu gibi düzenledim. Bu yüzyıl felsefesinin temel problemlerini ele alırken bir kısmına ayrıntılı bir şekilde değineceğiz. Aydınlanma düşüncesinin temeli nedir diye bir soruyla devam edelim. Aydınlanma düşüncesinin temeli akıldır. Bu çağ akıl çağı olarak da isimlendirilir. Aydınlanma düşünürleri her şeyi akıl yoluyla kavranabileceğini düşünmüşlerdir. Aydınlanmacılara göre hep geleneksel bağnaz gruplarca insanların akıllarını kullanmaları engellenmiştir. Aydınlanma çağının başlamasına neden olan gelişmeler, çeviri faaliyetlerinin sonucunda Batı'da Rönesans ve Reform hareketleri ile kilisenin baskıcı tutumunun azalması, Rönesans ile başlayan coğrafi keşifler ve bilimsel gelişmelerin hızla yayılması, hümanizmin etkisiyle felsefe, sanat ve bilimsel alanda yeni akımların ortaya çıkması, matbaanın yaygınlaşması ile bilgiye erişilebilirliğin kolaylaşması, din merkezli anlayıştan insan merkezli anlayışa geçilmesi, aklın ve bilimin doğa, evren ve insan açıklamada temel alınması, yüzyılda yaşanan Fransız İhtilali ve sanayi devriminin Avrupa'daki sosyal ve ekonomik yapıyı dönüştürmesi, 18. yüzyıl, 19. yüzyıl felsefesinin ortaya çıkışına etki eden unsurlar olarak karşımıza çıkmaktadır. 1712 yılında İngiltere'de buhar makinesinin icadının gerçekleşmesiyle birlikte buharın ve suyun gücü buhar makinesiyle üretime aktarılmış, o zamana kadar tezgahlarda el emeğiyle yapılan üretim yerine seri üretim ortaya çıkmıştır. Fransız devrimi veya Fransız İhtilali, Fransa'daki mutlak monarşinin devrilip yerine Cumhuriyet'in kurulması ve Katolik Kilisesi'nin ciddi reformlara gitmeye zorlanmasıdır. Fransız İhtilali insanların düşüncelerini daha rahat paylaşma imkanı sağladıkları ortamı oluşturmuştur. Baskı ve dayatmaların etkisinin azalmaya başlamasıyla insan fikri de serbestleşmiştir. Bundan dolayı fikir paylaşımları ve fikir üretimleri artmıştır. Özgürlük ve eşitlik fikirlerinin yayılması, insan hakları anlayışının gelişmesi, demokratik gelişmelerin hızlanması, milliyetçilik fikrinin yayılması, laiklik ve inanç özgürlüğünün yayılması Fransız İhtilali'nin insanlığı etkileyen sonuçları arasındadır.
18. yüzyıl, 19. yüzyıl felsefesinin ayrıcı niteliklerinden de bahsetmiş oldum aynı zamanda. Yine bu dönem felsefesini daha iyi anlamak için onun özelliklerine ve temel problemlerine bakmak gerekir. Ayrıca o dönemin dil ve edebiyatının felsefe ile olan ilişkisini de incelemek faydalıdır. 18. yüzyıl, 19. yüzyıl felsefesinin genel özellikleri şunlardır. Akla güven duyulmuş ve akılcı düşünce artmıştır. Özgürlüğü engelledikleri düşüncesiyle siyasi ve dini otoritelere karşı gelinmiştir. Düşünce özgürlüğü desteklenmiştir. Aydın ve yazarlar sınıfı oluşmuştur. Sanat, felsefe ve edebiyatta önemli eserler verilmiştir. Fransız İhtilali ve sanayi devrimi gerçekleşmiş ve buna bağlı problemler tartışılmıştır. Felsefede yeni akımlar, ekoller ortaya çıkmıştır. 18. yüzyıl, 19. yüzyıl felsefesinde öne çıkan problemleri dört başlıkta ele alacağız. Bunlar bilginin kaynağı, birey-devlet ilişkisi, ahlakın ilkesi, varlığın oluşu problemleridir. Bilginin kaynağı ile başlayalım. Bilimdeki gelişme Batı'nın bilgiye olan bakışını değiştirmiştir. 17. yüzyılda bilimin yöntemi felsefeye uygulanmaya çalışılmış, 18. yüzyılda ise aklın aydınlattığı doğru bilgiler aranmıştır. Doğru bilginin mümkün olduğu görüşünde birleşen bu dönem filozofları bilginin kaynağı bakımından birbirlerinden ayrılmıştır. Bilgiye yönelik temel problem bilginin ne olduğu ve insanın bilgiyi nasıl elde ettiği problemleri tartışılmıştır. Bilgi üzerine yapılan tartışmalar rasyonalizm ve empirizm üzerinden temellendirilir. Rasyonalizm, bilginin a priori'den yani doğuştan sırf akılla oluştuğunu belirtirken empirizm a posteriori'den yani sonradan oluştuğunu ileri sürer. Bu iki görüşü uzlaştırmaya çalışan 18. yüzyıl filozofu Kant ise bilginin akıl ve deneyimle oluştuğu görüşündedir. Bu görüşüyle de rasyonalizm ve empirizmi sentezlediği kritisizm öğretisini kurmuştur. Bilginin kaynağına yönelik görüşlere gelecek olursak, rasyonalist filozoflardan Descartes, empirist filozoflardan John Locke ve iki akımı sentezleyen Kant'ın bilgi hakkındaki görüşleri önemlidir. Descartes, metodik şüphe yöntemi ile bilginin akıldan geldiğini, akıl ile kesin ve doğru bilgiye ulaşılabileceğini söylemiştir. Şüphe, bilgiye ulaşmada bir araçtır Descartes'a göre. Düşünüyorum, o halde varım sözüyle görüşlerini temellendirmiştir. Jean Locke'a göre insan zihni doğuştan boş bir levhadır ve insan deneyimleri sayesinde bu boş levhayı bilgileriyle doldurur. Tabula rasa boş levha anlamındadır. Kant, bilginin kaynağının akıl ve deneyimden geldiğini, her ikisinin de bilgi edinmede önemli olduğunu savunur. Algısız kavramlar boş, kavramsız algılar kördür. İnsan ona göre duyular aracıyla dışarıdan veriler alır ve bunları aklın formlarında işleyerek bilgiye dönüştürür. Bu görüşü kritisizm olarak adlandırmıştır.
17. yüzyıl felsefesinde mutlak monarşiye dayalı devlet sistemleri düşünülmüştür. Bu anlayışı birey-devlet ilişkisi başlığı altında ele alacağız. Devletin her türlü gücü elinde bulundurması birlik ve beraberlik açısından zorunlu olduğu düşünülmüş 17. yüzyılda ve 17. yüzyılın bu düşüncesine, bu görüşüne kapsamlı ilk karşı çıkış John Locke tarafından yapılmıştır. Montesquieu, Jean-Jacques Rousseau ile devam etmiştir. John Locke, mutlak monarşiye karşı liberal, özgürlükçü bir devlet sistemini ileri sürmüştür. İnsanların doğal ortamda özgür yaşadığını ifade eden Locke, herkesin eşit olduğunu ve birbirleriyle dayanışma halinde bulunduğunu belirtir. Eğer bir kişi bu düzeni bozar ve birine zarar verirse, zarara uğrayan kişi orantılı bir şekilde zarar veren kişiyi cezalandırma hakkına sahiptir. Ancak cezalandırmayı yaparken öfkesine yenik düşebilir. Dolayısıyla hukukun güvencesi için haklarını insanların kendi istekleriyle devlete devrettiklerini belirtir. Meşru yönetimin kaynağı da çoğulcu iradedir. Yasama, yürütme ve yargının ayrı ellerde olması anlamına gelen güçler ayrılığı ilkesini ortaya koymuştur. Yasama, kanun yapma gücü, yürütme, kanunlara dayalı yargılama gücü, yürütme ise iktidarın gücüdür. Birey-devlet ilişkisi ile ilgili Montesquieu ise iki toplum arasındaki ilişkiyi düzenleyen hukukun devletler hukuku, devlet içindeki siyasi ilişkileri düzenleyen hukukun siyasal hukuk, kişiler arası ilişkileri düzenleyen hukukun da medeni hukuk olduğunu belirtir. Yasaların niteliğini yapıldığı toplumun belirleyeceğini söyler. İnsanın başkasının hakkını yemeden özgürce davranmaya yetisine sahip olduğunu belirten Montesquieu, bu özgürlüğün korunması için güçler ayrılığı ilkesini öne sürer, tıpkı John Locke gibi. Birey-devlet ilişkisine dair üçüncü filozofumuz Jean-Jacques Rousseau'dur. Mülkiyet kavramının ortaya çıkmasının özgürlüğü ve eşitliği ortadan kaldırdığını işaret eder. Özel mülkiyet anlayışının yayılmasının hak kavramını da oluşturduğunu düşünen Rousseau, bunu doğal yaşamın sonucu olarak görür. İnsanların bir araya gelip zorunlu olarak toplumsal sözleşme yaptığını ve bunun doğrultusunda devletin kurulduğunu ileri sürer. Üçüncü temel problemimiz 18. yüzyıl, 19. yüzyıl felsefesinde ahlakın ilkeleridir. Bu dönemin filozoflarından bazıları aklı merkeze alarak ahlakı anlama ve yorumlamaya yönelmiştir. Bunlar arasında Immanuel Kant, Jeremy Bentham'ın görüşleri önemlidir. Bentham'a göre eylemde niyet değil sonuç önemlidir. Sonuçta bireyin kendisiyle birlikte çoğunluğun faydasına yönelik olan eylem iyidir ve mutluluğa yol açar. Eylemlerde olabildiğince çok insanın faydası düşünülmüştür. Buna da Jeremy Bentham utilitarizm demektedir. İnsan eyleminde haz ve acıyı düşünerek hangisi daha çok fayda getirecekse ona göre hareket eder. Kant'ın ahlak görüşüne bakacak olursak ahlaki eylemde belirleyici olan eylemin sonucu değil, eyleme temel olan niyettir. Niyette kişisel çıkar olmayan eylemler iyidir. Ahlak anlayışı ödev ahlakına da dayanmalıdır. Evrensel ahlak yasası oluşturulabilir.
Eylemine temel aldığı ilke herkes için yasa olacak şekilde olmalıdır. Evrensel ahlak yasasında Kant'ın. Dördüncü problemimiz ise varlığın oluş problemidir. 18. 19. yüzyılda varlık üzerine görüşleriyle ünlü filozof Hegel karşımıza çıkmakta. Hegel'e göre varlığın temelinde akılsal bir ilke olan Geist yer alır. Geist, Tanrı, akıl, tin olarak da adlandırılır. Tüm varlıkların ilk formu Geist'tir. Hegel varlıkların oluşumunu diyalektik yöntemle açıklar. Diyalektik, karşıt şeylerin çatışarak yeni şeyler oluşturmasının yöntemidir. Buna göre varlıklar tez, antitez ve sentez sürecinden geçerek oluşurlar. İnsan hakları konusunda tarihsel olarak bazı gelişmeler yaşanmıştır. 18. yüzyılda 1780 Fransız İhtilali ile birlikte kesin temelleri oturtulmuştur bunlar. İlki Hammurabi kanunlarıdır. Milattan önce 19. yüzyılda Babil Kralı Hammurabi tarafından belirlenen kanunlardır. Bu kanunların özünde kim kime ne yapmışsa aynısı ona da yapılacak ilkesi vardır. Yani kısasa kısas ilkesi. İkincisi Veda Hutbesi'dir. 632 yılında Hazreti Muhammed'in insanlığa seslenen bir konuşmasıdır aslında. Kimsenin kimseye üstün olmadığını söyleyerek eşitlik, adalet vurgusu yapılmıştır. Üçüncüsü Magna Carta'dır. 1215 yılında İngiliz kralının imzaladığı bir belgedir. Bu belgeyle kral yasalardan üstün olmadığını duyurmuştur. İnsan ve Yurttaş Hakları Bildirgesi 1789 yılında Fransa'da toplanan Fransa Ulusal Halk Meclisi 17 maddelik bir bildirge yayınlanmıştır. Bildirgenin ilk maddesinde insanların özgür ve eşit doğdukları ve bir arada yaşadıkları vurgulanmıştır. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi ise 2. Dünya Savaşı sonrasında 1948 yılında Birleşmiş Milletler tarafından yayınlanan bir bildirgedir. Bildirgenin dayandığı en temel ilke dünyadaki bütün insanların özgür ve aynı derecede eşit olduklarıdır. 18. 19. yüzyıl felsefesinin bu dönemin dil ve edebiyat ilişkisine bakacak olursak, bu dönem felsefesinin dil ve edebiyatla olan ilişkisi ağırlıklı olarak Fransa olmak üzere bütün Avrupa'da görülür. Fransa'da Voltaire, Montesquieu, Rousseau gibi filozoflar önemli felsefi eserler vermiştir. 18-19. yüzyılın sonlarına doğru özellikle Fransız İhtilali'nin etkisiyle düşünsel alanda duygu ve düşüncenin ifade edilmesini sağlayan özgür bir ortam hazırlanmış. Bu yeni durum edebiyatta romantizm akımını ortaya çıkarmıştır. Bu akımın ilkeleri 19. yüzyılda Victor Hugo tarafından belirlenmiştir. Romantizm akımına tepki olarak doğan realizm akımının önemli temsilcileri ise Tolstoy ve Dostoyevski'dir. Bu akımlar felsefe ve edebiyatı derinden etkilemişlerdir. 18. yüzyıl, 19. yüzyıl felsefesini dil ve edebiyat ilişkisine değinerek bitiriyoruz. Hepinize çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.